Selamlar, merhaba dostlarım, merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz bu arada? Her şey yolunda mı? Hayattan zevk alabiliyor musunuz? Her şey iyi yolunda gidiyor mu? Sağlığınız, sıhhatiniz yerinde mi? Umarım iyisinizdir. Ben de bir video çekmek istedim yine. Videomun konusuna girmeden önce sizlerin halini hatırını sorayım dedim. Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır. Umarım mutlusunuzdur. Bu arada videomu izliyorsunuz, like atıyorsunuz, yorum da yapıyorsunuz. Çok seviniyorum, çok teşekkür ederim. Videolarımı kendim tek başıma hazırlıyorum. Evde otururken Nefeli var, köpeğimin ismi Nefeli. O da yanımda oturuyor. Ben konuştukça o da beni dinliyor. Aslında birlikte hazırlıyoruz videoları. O gerçi sadece bana bakıyor. <laughs> Genelde videoları ben hazırlıyorum ama evet, videoların hepsini ben hazırlıyorum. Ve bu tarz videolar yapmaya da devam edeceğim. Sizden yorumlar da geliyor, iyi ya da kötü. Hepsi için çok teşekkür ederim. Yüreğinize sağlık. Gerçekten zaman ayırıp izlediğiniz için çok sağ olun. Like atıp da yine beğenmeye devam ederseniz ve beni takip ederseniz çok çok mutlu olurum. Bu arada son dönemlerde Türkiye'den Yunanistan'a tatile gelen turistlerin sayısı çok arttı. Yani Türkiye'deki vatandaşlarımızın sayısı çok arttı. Özellikle Trakya tarafına çok geliyorlar. Edirne'den geçip Batı Trakya tarafına çok geliyorlar. Dedeağaç'tır, Kavala'dır, Gümülcine'dir. Bu gibi yerlere geliyorlar. Selanik'tir. Özellikle ben en son Selanik'e gittiğimde çok kalabalıktı ve hemen hemen sokakta neredeyse birçok insanın Türkçe konuştuğunu duydum. Ve bu sene, geçen yazdı sanırım yanlış hatırlamıyorsam, vizesiz on iki tane adaya gitme ayarlanmıştı. on iki miydi sekiz miydi hatırlamıyorum. Geçen yazda çok fazla Yunan adalarına giden oldu. Herkesin TikTok'ta, YouTube'da videolarını görüyorum. Ama daha fazla hala çok meşhur olarak Batı Trakya'ya geliyorlar. Yani bugünün bu videonun konusu açıkçası şu: Batı Trakya'ya geldiğinizde Türkçe konuşan, orada yaşayan insanlar var. Orada yaşayan halklar var tabii ki de. Peki hiç düşündünüz mü Batı Trakya'da orada doğmuş, büyümüş, yaşayan insanların, Türkçe konuşan insanların peki hepsi Türk mü? İşte bu videoda bunu anlatmaya çalışacağım sizlere. Tekrar söyleyeyim, ben bir tarihçi değilim. Videoları kendim hazırlıyorum. Elimden geldiğince internetten bakıp, araştırıp tarihçilerin ve son kabul görmüş, makul görülmüş tüm kaynakları araştırıp onlar içerisinden derleyip bir video hazırlıyorum. Eğer ki yanlış bildiğim, eksik bildiğim ya da sizin farklı bildiğiniz bir şey varsa yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bugünkü videomuzun konusu da Batı Trakya'da yaşayan halklar ve konuştukları diller. Ayrıca videolarımda açıklama kısmında videonun özetini yazıp en alta da kaynaklar diye tek tek yazıyorum. İsterseniz oradan da bakıp siz de bu kaynaklara ulaşıp okuyabilirsiniz.
Batı Trakya'da yaşayan halklar, onların kimlikleri ve konuştukları diller hakkında detaylı bilgi vereceğim şimdi sizlere. Batı Trakya, Yunanistan'ın kuzeydoğusunda yer alan ve tarih boyunca birçok farklı kültürün iç içe geçtiği bir bölgedir. Günümüzde bu bölgede sadece Yunanlılar değil, Türkler, Pomaklar ve Romanlar gibi etnik topluluklarda yaşamaktadır. Peki, Batı Trakya'da Türkçe konuşan herkes Türk mü? Buradaki farklı halklar hangi dilleri konuşuyor? Haydi gelin bu soruları cevaplayalım. Batı Trakya'da yaşayan en büyük azınlık grup ise Türklerdir. Yani Batı Trakya Türkleri. Osmanlı döneminden bu yana bölgede varlıklarını sürdürmüşler ve günümüzde Yunanistan'ın tanınan bir azınlık topluluğu olarak kalmıştır. Konuştukları dil, Türkiye'de konuşulan İstanbul Türkçesine oldukça yakın bir Türkçe konuşurlar. Ancak yerel ağız özellikleri ve Osmanlı döneminden kalan bazı eski kelimeler hala günlük hayatta kullanılır. Dini inançları ise Batı Trakya Türklerinin Müslümanlardır. Çoğunlukla Sünni mezhebine mensupturlar. Diğer Türkçe konuşanlar ise Pomaklardır, Slav Müslümanlar. Pomaklar genellikle Rodop Dağları'nın eteklerinde yaşayan bir topluluktur. Etnik kökenleri tam olarak net değildir. Ancak genellikle Slav kökenli oldukları ve Osmanlı döneminde Müslümanlaştıkları kabul edilir. Konuştukları dil Pomakça konuşur. Pomakça, Bulgarca'ya oldukça yakın bir dildir ve Güney Slav dilleri ailesine aittir. Dini inançları ise Pomaklar Müslümandır. Ancak dilleri ve gelenekleri Türklerden farklıdır. Bazı Pomaklar, özellikle Batı Trakya'nın Türk topluluklarıyla iç içe yaşayanlar ise Türkçeyi de ana dili gibi konuşabilmektedir. Bu nedenle dışarıdan bakıldığında bir Pomak Türk sanılabilir. Akıcı Türkçe konuşur. Bir diğer topluluk ise Romanlardır. Roman topluluğudur. Batı Trakya'da Roman toplulukları da yaşamaktadır. Bu topluluklar hem Hristiyan hem de Müslüman olabilirler. Müslüman olan Romanlar genellikle Türkler ve Pomaklarla iç içe yaşadıkları için Türkçe konuşurlar. Ancak bazı Romanlar kendi dillerini de korumuştur. Konuştukları dil Türkçe. Müslüman Romanlar genelde Türkçe konuşurlar. Romanca, Roman toplulukları arasında konuşulan bir dildir. Yunanca, özellikle şehirlerde yaşayanlar arasında konuşulan bir dildir. Ve son olarak da Yunanlar. Tabii ki de elbette Batı Trakya'nın en büyük nüfusunu Yunanlılar oluşturmaktadır. Devlet yönetimi ve resmi dil Yunanca'dır ve bölgede yaşayan tüm halklar Yunanca öğrenmek zorundadır.
Peki Batı Trakya'da Türkçe konuşan herkes Türk mü? Buna ben size hayır diye direkt cevap verebilirim. Çünkü Batı Trakya'da Türk olmayan ama Türkçe konuşan topluluklar da vardır. Özellikle Pomaklar ve Müslüman Romanlar Türk topluluklarıyla yakın oldukları için Türkçeyi ana dilleri gibi konuşabilirler. Ancak etnik kökenleri ve kültürleri, kimlikleri farklıdır. Örneğin bir Pomak hem Pomakça hem de Türkçe konuşabilir. Ancak kendisini Türk değil Pomak olarak tanımlayabilir. Bir Roman ana dil olarak Romanca bilse de günlük hayatta Türkçe konuşuyor olabilir. Bu nedenle Batı Trakya'da Türkçe konuşan herkesin etnik olarak Türk olduğunu söylemek yanıltıcıdır. Yani daha doğru düzgün olmaz, doğru bir bilgi olmaz. Sonuç olarak dostlarım, Batı Trakya çok kültürlü ve çok dilli bir yapıya sahiptir. Bölgede yaşayan halklar arasında Türkler, Pomaklar ve Romanlar gibi etnik gruplar bulunur. Ayrıca Batı Trakya'da yaşayan Yunanlıların birçoğu da Türkiye'den göçmendir. Yani Türkiye'den gelmişlerdir. Mübadele sırasında gelip Batı Trakya'ya ve Selanik tarafına yerleşmişlerdir. Benim anne tarafım da Selanik göçmenidir. Hatta doğum günümde on beş Kasım'da anneannemin göç ettiği köye gidip ziyaret ettim. Oradan toprak ve su aldım. Mart ayı gibi Türkiye'yi ziyareti düşünüyorum. Türkiye'yi ziyaret ettiğimde anneannemin mezarının üzerine toprak ve suyu dökeceğim, ruhu hissetsin diye. Köyün adı Filiro. Bununla ilgili bir video yaptım. Anneannemin köyünü ziyaret ettim diye izleyebilirsiniz. Hatta o köyde yaşayanların birçoğu da Karadeniz'den göçmüşler. Pontus Rumlarıdır. Özetle dostlarım, Batı Trakya Türkleri ana dil olarak Türkçe konuşur, Pomaklar Pomakça konuşur ama bir kısmı Türkçeyi de akıcı şekilde bilir. Romanlar ise Romanca konuşur, Türkçe ve Yunanca gibi dilleri de kullanabilirler. Bu çeşitlilik bölgenin tarihsel geçmişi ve Osmanlı'dan günümüze kadar uzanan kültürel yapısının bir sonucu olarak ortaya çıkmıştır. Ancak günümüzde Yunanistan hükümetinin asimilasyon politikaları nedeniyle Pomaklar ve Romanlar üzerinde kimlik tartışmaları hala devam etmektedir. Açıkçası dostlarım, dil insanın en büyük iletişim aracıdır ve en eski çağlardan beri bizi bir araya getiren, kültürümüzü nesilden nesile aktaran en önemli unsurdur. Konuşarak anlaşır, düşüncelerimizi ifade ederiz. Bu da bizi diğer canlılardan ayıran en büyük özelliklerimizden biridir. Bu yüzden her ülke kendi diline sahip çıkmalıdır. Her birey ana dilini koruyabilme fırsatına sahip olmalıdır. Başkalarının diline saygı göstermediğimiz gibi kendi dilimize de saygı duyulmasını bekleyemeyiz. Çünkü dil sadece kelimelerden ibaret değil, kimliğimizin, tarihimizin ve kültürümüzün bir parçasıdır.
Elbette farklı diller konuşabiliriz. Türkçe, Yunanca, Pomakça, Romanca. Ama önemli olan hangi dili konuşursak konuşalım, barış, sevgi ve saygıyı unutmamamız. Çünkü diller farklı olsa da insanlığımız ortaktır. Birbirimize saygı duyalım. Kültürümüzü yaşatalım ve birlikte güçlü olalım. Ve videomun sonuna geldiniz. Ben Çağrı. Atina'dan size kucak dolusu sevgi gönderiyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.